Zarar veremeyeceklerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmiyor ise kalbiyle kötülüğe tavır koysun ki bu da imanın en zayıf noktasıdır değerli müminler. O halde mazlumların feryadı arşa yükselirken ümmeti Muhammed olarak bir araya gelip zulme ve işgale karşı çıkalım. Mazlum kardeşlerimize gücümüz nispetinde destek olalım. Bilelim ki Rabbimizin yardımı, müminlerin vahdeti, feraseti, cesareti ve onurlu duruşuyla zalimlerin sonu berbat olacak. Huzura ve barışa kastedenler er ya da geç cezasını bulacaklardır. Değerli müminler, bugün Filistin'de yaşayanlar bize önemli sorumluluklar yüklemektedir. Gün, Müslüman idrakiyle yola revan olup Rabbimize samimiyetimizi arz etme günüdür. Gün, sevgili Peygamberimizin ümmet idealini kuşanma günüdür. Gün, kardeşlerimizle bir olma günüdür. Sizleri Cuma namazından sonra Filistin'deki kardeşlerimize yardım etmeye davet ediyorum. Mevla Teala yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımları kabul eylesin. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibü minel